Merhaba sevgili gençlik. Şimdi sizin için sizin istediğiniz Endemik AYT Soru Bankası'nı birlikte inceleyeceğiz. Önce kitabımızın boyutlarına bakacak olursak dediğimiz gibi artık kitaplarımız böyle kocaman, güzel, ferah şekildeler. Hemen şöyle sayfalarımızı çevirmeye başladığımız zaman şöyle bakıyorum, sayfa yapısı gayet ferah. Hemen ilk konu mesela AYT'de vektörler. Soru çözebilmemiz için gördüğünüz üzere burada nelerimiz var? Boşluklarımız var. Bu bizim en sevdiğimiz şey. Çünkü bazen böyle daracık daracık oluyor. Ne yapıyoruz? Orada soru çözerken soru çözecek yer bulamıyoruz. En azından bu kitaplar şu an artık iştah açıcı vaziyette. Zorluk derecesi bakımından yorumlayacak olursak arkadaşlar endemik dediğimiz gibi orta ve ortanın bir tık üzerinde bir soru bankası yapısında mevcut. Kendini yeni nesile uyarlasa da yine hala klasik endemiğin işlemli soruları da mevcut. Onlardan tamamen arındırılmamış. Mesela şu an baktığımız zaman vektörlerden kaç test yapmış? 3 test yapmış. Hemen arkasından kuvvete geçmiş. Bir testte ortalama 10, 9, 12 gibi soru sayısı değişiyor. Cevap anahtarı tamamen testin en arka sayfasında. Ama sayfaların hemen içerisinde barkodları var. Buradan ne yapabiliyorsunuz? Çözümlerini izleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi burada gördüğümüz üzere arkadaşlar dengede klasik, işlemli, yoruma dayalı her tür soru tipinden ne yapmış? Bahsetmiş. Hemen devamında testler bittikten sonra ÖSYM tarzında bir test koymuş. Bu ÖSYM tarzında testlerde 1 ya da 2 şeklinde değişiyor. Yeni nesil güncel sorular şeklinde ÖSYM tarzındaki sorularımızı ne yapmış? Belirlemiş. Baktığım zaman şöyle ilerlediğimde her tarz soru mevcut. Çünkü test sayısı fazla olmuş. Şimdi en sevdiğim öğrenci için en klasik konular, şöyle bir elektrik manyetizmaya doğru gidelim. Bir de oradaki sayfalarımıza, sorularımıza bakalım. Şimdi elektrik ve manyetizmayı açtığımız zaman neresi geldi? Elektriksel potansiyel geldi. Bakıyorum gayet klasik sorularımızın hepsi mevcut. Yine endemik adına yakışır şekilde bir takım işlemli sorular yine sormuş. Klasik sorular, ÖSYM tarzında sorular. Hemen sığaçlara geldik. Şimdi mesela ufak tefek eksiklikleri de mevcut, hataları da mevcut. Sığaçlarda seri ve paralel bağlama yok. Ama şu an gördüğüm üzere 3 tane, 4 tane ya da 5 tane bu tarz soru var. Müfredat dışı mesela soru denk gelebilmiş. Bunları da zaten hani 3-5 soru yüzünden bütün yayını çözmemezlik yapmayız. Bunları da gelir kendi ders hocalarınıza, dershane hocalarınızla konuştuğunuz zaman zaten onlar size müfredat dahilinde ya da değil diye haberdar eder. Sayfasına baktığımız zaman kaç sayfa? Şöyle bir bakalım.
Hemen cevap anahtarından kurtulursak 361 sayfa. Fiyatlandırma yapalım arkadaşlar. Şimdi AYT soru bankamız Trendyol'da kargo bedava 130 lira. Hepsi burada da 129 lira. Kitap Seç ve BKM'de 124 lira ve kargo bedava. İşlerden almak isterseniz Sevgi Yolu Şubesi'nden etiket fiyatı 178 lira ama Q Eğitim'den geldiğinizi söylerseniz %30 öğrenci indirimi size yapıyorlar. Yine bir çözüm izleyelim istiyorum arkadaşlar burada. Bir video çözümü. Şuradan şöyle okutalım bakalım videomuzu. Daha sonra da birlikte yorumlayalım.
Şekildeki yaylı sarkacın ucuna bağlanmış cisim K ile L noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Cisim M hizasından geçtikten 2T süre sonra N hizasından geçiyor. Buna göre sarkacın periyodu değerlerinden hangileri olabilir? Şu bölgeyi T bölü 6 sürede, şu bölgeyi T bölü 12 sürede, şu bölgeyi T bölü 12 sürede, şu bölgeyi T bölü 6 sürede geçiyor. M'den önce aşağıya doğru gelirse şu arayı 2T sürede alır. Yani T bölü 12 artı T bölü 12 eşittir 2T. Buradan T bölü 6 eşittir 2T. Buradan T eşittir 12T çıkar. Şimdi M noktasından önce yukarıya gidip K'ya gelip daha sonra N'ye gelebilir. Burada da T bölü 6, T bölü 6, T bölü 12 ve T bölü 12'dir süreler. T bölü artı 6, T bölü 6 artı T bölü 12 artı T bölü 12. Bu da 2T yapar. Buradan da T bölü 2 eşittir 2T'den T eşittir 4T yapar.
Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Çözümümüzü izledik. Hocamız gayet güzel, başarılı şekilde, ayrıntılı bir şekilde anlatmakta. TYT'si için de yapmıştık ama isterseniz YouTube'da başka hocalar da endemi soru çözümünü yapmakta. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.